Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün dönek güvercin uçurmaya geldik. İnşallah güzel dönüşler yakalayacağız. Ümit abimizin yanındayız. Önce şöyle bir kuşlarına bakalım. Sonra da uçuralım mı?
Uçuralım tabii.
<laughs> Tamam, şöyle bir gelelim. Arkadaşlar bakın burada manken gibi dönekler var. Bir de şurada bir dönek kuş var. Ümit, onu elime alabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam. Yumurtada yatıyor değil mi o şu anda?
Yumurtada.
Evet. Arkadaşlar bu kuşu hatırlayan var mı? Varsa yorumlara yazsın. Bakın posta markalı. Marka numarasını videoda okumuştuk. T G F kaçtı? iki bin on beş vesaire. Bu kuş Ümit'in güvercini bana gelmişti. Bir videosunu çekmiştik. Kaçak dönek yakaladık diye. Hatta Mardin yakalamaya çalışırken dönek güvercin yakalamıştım. İşte o kuş bu arkadaşlar. Çok merak ediyordunuz. O zaman yumurtası vardı değil mi Ümit?
Tabii. Tekrar yumurtası var. Onlar da onun yavruları, o iki tane.
Hani hatta sokağa çıkma yasağı vardı. Ona rağmen gelmiştin almaya değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Çok merak eden oldu. Videosunu da çekemedik. Bayağı geç kaldık. Buradan da bir hatırlatma yapayım. Bilmeyenler de dönüp o videoyu izleyebilirler. Şöyle yumurtalarının yanına koyalım.
Bak yavruları da bunlar. O zamanki yumurtalardan çıkan yavrular.
Şu en arkadaki mi?
Mankenler.
Ha.
Ayağında posta markası olan.
Ha tamam, şunlar.
Birisi şu.
Köşede.
Hı hı.
Evet. Bunlar o kadar büyüdü mü ya? iki ay falan oldu o zaman. iki üç ay.
Eh hemen hemen. Daha bunları hiç uçurmadım. Küçük yavrular. Boylarına bakma onların.
Ama kuşlar da biliyor. Bak yabancıya gitmemişler ya.
<laughs>
<laughs> Yani böyle bir şey yaşamıştık arkadaşlar. Bir de bir anket yaptık biliyorsunuz. Bir tane kümesi tek bir ırka çevirecektik. O ankette de dönek çıktı Ümitciğim. <laughs> Sana da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun o zaman.
<laughs> Yani bir kümesi dönek yapacağız. Bize bir çift daha lazım. <laughs> Bunu bir şekilde ayarlayalım.
Hallederiz, o kolay.
Şimdi arkadaşlar uçurmaya başlayalım. Tek tek. Ümit kardeşim bir havalandırsın. Biz de güzel dönüşlerini yakalamaya çalışalım. İnşallah güzel bir dönüş yakalarız.
İnşallah.
Ve hep birlikte izleriz. Şöyle söz sende patron. Arkadaşlar dönüşleri biraz alçaktan alacağız. Çünkü çok net görüntü alamayabiliriz yüksekte olursa. Evet, biraz alçalıyor. Evet, bu seviyede uçması iyi. Bu döneğin de ayar, ayarlaması çok güzel ya.
Bu genç bir kuşumuz.
Hı hı.
Yaşında değil daha.
Hı hı.
Yaşı yaklaşıyor.
Yaşı yaklaşıyor. Evet, bayağı alçaldı. Evet, güzel. Evet arkadaşlar çok güzel bir dönüş izledik. Devam edelim kuşları döndürmeye.
Ne diyorsun Ümit? Ben çok beğendim dönüşünü ama.
Vallahi güzeldi.
İyiydi değil mi?
İyi döndü, iyi kapadı. Hava serinledi ya, nasıl yukarı veriyor kendini.
Evet. Peki kuşun böyle havada kendi kendine dönmesi bir hata mı yoksa normal bir şey mi?
Havaya bağlı yapıyor bazen bunu. Hani ben onu hata olarak görmüyorum. Kuşun içinden geliyor. Kendi kendine dönmek istiyor. Kızgınken yapıyor. Hava güzelse yapıyor. Her zaman yapmaz.
Neşeliyse yapıyor.
Tabii. Neşeliyken yapıyor. Dişi yumurtaya kovalıyor.
Hı hı.
Dişi çıkınca erkek de peşinden fırladı.
Az. İkili döndürürüz belki. <laughs> Yakalarsak.
Yumurtaya kovaladığı için bak peşinden ayrılmıyor hayvan.
Havada bile yumurtaya kovalıyor yani. Evet.
Peşinde hayvanın bak.
<laughs> Havada bile rahat bırakmıyor. Arkadaşlar bir de önceki videoda kümesler buradaydı. Bu tarafa doğru uçuruyorduk. Böyle daha güzel olmuş. Şimdi önümüz bayağı bir boş bir arazi.
Bu da bir buçuk yaşında bir kuşumuz.
Hı hı.
Dişi.
Evet arkadaşlar çok güzel bir dönüş daha yakaladık. Evet bu da efsaneydi. Ümit. Emeğine sağlık.
Sağ olasın. Ağaca soksaydık. <laughs> Ile birlikte ürettiğimiz kuşlardan bunlar.
Bunlar mı?
Bu mavileri Fatih'le ortak çıkartıyoruz. Dişisi Fatih'ten, erkeğe bizden. Şu an bunlardan da güzel dönüşler izliyoruz bu yavrulardan.
Tüyü çok yumuşak ya.
Aynen.
Ayrı bir tüyü var yani.
Onun bak bir de kardeşi var, çok farklı.
Güzel. <laughs> Cebime koyayım bunu. <laughs>
İlk kez böyle bir renk çıkarttık.
Oo.
Mavi ama üstü kırçıllı.
Çok güzel. Çok güzel. Göğüsleri nasıl? Göğüsler de güzel.
Kapalı göğüs.
Kapalı.
Kardeşleri de çok güzel dönüyor. Az önce uçurduğumuz şam erkek, şam dişi bunların kardeşleri.
Oo, maşallah.
Ey maşallah, güzel döndü değil mi?
Güzel döndü ama biraz daha karşıdan getirebilseydim daha güzel izleyecektik.
Ya bu dönekçilerin hep bir aması var, hep bir beğenmemezliği var. Nasıl, nasıl bir şeysiniz kardeşim ya? <laughs> Bir de beğenin ya.
Daha iyi şeyleri biz kendimiz izlediğimiz için hep çekimlere denk gelemiyor güzel dönüşler.
Daha, daha ne yapsın hayvan ya? Fırıldak gibi dönüyor yani.
Tuncer hadi bir tane de sen seç ve uçur bize.
Ha ben aklımdan geçiyordu ya.
Seçmece olsun.
Harbi aklımdan geçiyordu. Ümit, hepsini uçurabiliyor muyuz? Hepsi uçar mı onların yoksa?
Küçük yavrular hariç hepsi uçar.
Küçük yavrular hariç hepsi uçar. Bir tane kafadan. Mesela şunu erkek.
Hayır hayır, Ümit'e sormayacaksın. Sen gideceksin, bir tane seçeceksin ve uçuracaksın.
Tamam o zaman seçeyim bak şimdi.
Uçup uçmayacağını söylerim ben sana.
<laughs>
<laughs> Onun uçabilme ihtimali pek yok.
Uçar mı? <laughs> Bunu uçurayım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ama ya. Daha kafası kel baksana, kel aynak. Gözüme şu geldi ama bu nasıl?
Hangi?
Yumurtada diye uçmamazlık yapar mı?
Yapmaz diye tahmin ediyorum.
Uçar değil mi?
Uçar uçar.
Tamam.
Uçar.
Ah çok alçak verdik ya. <laughs> Çok alçaktan dedik, olmadı. Çok kararsız kaldım zaten. Sonra neyse sen de gönder hocam. İşi erbabına bırakalım.
Bak şimdi kuş kendini hazırlayacak.
Sana mı çarptı?
Kafama çarptı. <laughs>
Evet, güzel bir dönüş daha izledik arkadaşlar. Devam ediyoruz kuşları döndürmeye. Bakalım inşallah daha güzellerini de yakalayacağız. Ya işte bak dönüş yavru yani.
Yavruya bak. <laughs>
<laughs>
Yavruya bak.
Yavruları bence sürekli uçuralım, yavrular efsane. Çok güzel dönüş yaptı değil mi? Yani
İyiydi. Yavru için gayet iyi. Al sana dönüş.
Aa, süperdi ya.
<laughs> Oldu yani.
Gerçekten çok güzel döndüler arkadaşlar. Yani kuşlar biraz, hava çok sıcak. Herhalde onunla alakalı bir uçma isteksizliği var ama.
Biz bile ter içinde kaldık.
Evet yani yani nem çok etkiliyor kuşları. Acayip etkiliyor yani. Oyun kuşunda da böyle. Dönek kuşunda da böyle.
Dönek pırıltı vermezsen uzun süre uçar mı yoksa?
on beş yirmi dakika kadar uçuyor.
Şu çok öyle bir saat falan uçmaz.
Yok. Ama alıştırmaya bağlı. Yavruyken alıştırırsan uçabilir tabii.
Antrenman verirsen uçar. Bulut falan oluyorlar mı böyle?
Şimdi bunları ellemezsek iyice yıldıza kadar girecekler.
Vallahi güzel. Kuş kendi kendine çıktı kümesten. Ümit ben uçacağım ve döneceğim dedi.
Aynen.
Dediğini de yaptı.
Hakkını da verdi.
Evet arkadaşlar, aslan parçaları görevlerini yaptı. Yem hak ettiler mi Ümit?
Biraz hak ettiler.
<laughs> Ben, ben olmasam vermeyecektin galiba yem ama. <laughs>
Sen olmasan bu gece açtı bunlar.
Evet, bugün biraz huysuzluk yaptılar ama gene bana göre çok güzeldi dönüşleri. İnşallah ileriki videolarda daha güzel dönüşlerini yakalamak kısmet olur. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce Ümit'le iki video daha çekmiştik. İkiydi değil mi?
<laughs> İki video çektik yani.
Ümit, o videolarla ilgili dönüş oldu mu sana? Bana çok soran oldu numaranı. Zaten o videoların altına da numaranı yazmıştım ama.
Valla Tuncer'cim önce sana çok teşekkür ederim. Bir sürü yeni arkadaş tanıma fırsatım oldu. Siirt'ten, Diyarbakır'dan, Antalya'dan, İzmir'den, birçok yerden e, birçok arkadaşlık edindik. E, geldiler, burada misafirimiz oldular. Birlikte güzel, keyifli vakit geçirdik. E, telefonlarımızı aldık, verdik. Hani bizim yolumuz düştüğü zaman orada bizi ağırlayacak, uğurlayacak arkadaşlarımız oldu. E, çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok sağ ol. Hani
Eyvallah. Bu işin en güzel yanı da o. Yani dostluklar yaratması, arkadaşlıklar yaratması.
aynen. Çok güzel arkadaşlarımız oldu. Yani sürekli konuşuyoruz, görüşüyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz. Çok iyi oldu.
Bayağı da bir kuş sahiplendirdin değil mi? Türkiye'nin birçok yerine gitti.
Tabii, tabii.
Yani sayısı
Hemen hemen seksen parça sağa sola yavrularımız geçti. Sağ olsunlar uçuruyorlar, döndürüyorlar.
<laughs> şu an Türkiye'nin dört bir yanında kuşların var yani.
Oldu. Oldu sayende güzel oldu.
İyi. İyi, çok güzel. Çok sevindim ben de. İnşallah bir gün gideriz biz de ziyaretlere oralara.
İnşallah. Yani verdiğimiz kümeslerde yavrularımızı izlemek keyifli olacak.
Bakarız. Aynen inşallah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.